Tesettür Seferberliği ve Erdemli Kadınlar Derneği. Biz, insanların yarısı kadındır, diğer yarısını yetiştiren de yine kadındır ilkesi gereği çalışmalarının ana eksenine kadını ihyayı alan ve bu şekilde toplumu sırat-ı müstakim üzere inşa etmeyi hedefleyen bir sivil toplum kuruluşuyuz. Temel ilkemiz, insanoğlunun annesi olan ve insanlık medeniyetine kaynaklık yapan kadını hak ve hakikat üzere doğru tanımlamak, doğru konumlandırmak, onun hak ve sorumluluklarını da adalete uygun bir biçimde ortaya koymaktır. Zira tarih boyunca çeşitli topluluklar ve ideolojiler kadını tanımlama ve konumlandırma konusunda ya ifrata ya da tefrite kaçmışlardır. Onun ferdi, ailevi ve toplumsal açıdan hak ve hukuku konusunda çeşitli yanlışlara düşmüşlerdir. Kadın konusunda düşülen yanlışlar ahlaki ve toplumsal anlamda çöküşlere ve manevi hezimetlere sebep olmuştur. Onun içindir ki biz şuna inanıyoruz, kadın ifsat olduğunda toplum da ifsat olur. Kadın hak üzere ihya olduğunda toplumlar da bu doğrultuda ihya ve inşa olur. Asırlarca kadını tanımlamaya ve konumlandırmaya çalışan tüm beşeri sistemler, ideolojiler, onun fıtratındaki özelliklerini hiçe sayarak yola çıktıklarından daha fazla sömürülmesine, itibarını kaybetmesine, nesneleşmesine ve metalaşmasına yol açmışlardır. Yüce dinimiz İslam ise onun insanlık ailesi içerisindeki itibarının nasıl korunacağını bildirmiş, bunu yaparken kadının fıtri özelliklerini göz önünde bulundurmuştur. Tessep olarak bizim kadın konusunda merkezimize aldığımız yegane ölçü yüce dinimiz İslam'dır. Günümüzde ise şuna esefle şahitlik ediyoruz, bugün kadın sömürülüyor, istismar ediliyor ve şiddet görüyorsa bunun nedeni kadının İslam'ın verdiği değerden ve konumdan uzak bir hayata yönlendiriliyor olmasıdır. İçinde bulunduğumuz çağda sermaye sahipleri tarafından kadının kadınsı özellikleri istismar edilmekte, fıtratına özgü şahsiyeti geride bırakılıp salt cinsiyetiyle öne çıkartılıp kimliksizleştirmeye çalışılmaktadır. Eşitlik, özgürlük gibi kavramlar kullanılarak erkeklerle aynı sorumlulukları taşımaya zorlanmakta, onu erkeklerden ayıran fiziki, ruhsal, biyolojik farklılıkların getirdiği ayrıcalıklar göz önünde bulundurulmamaktadır. Kadın erkekle yarışa itilmekte ve kadının eliyle ailesiz bir toplum oluşturulmak istenmektedir.
Kadın insanlığın annesi olma konumundan uzaklaştırılmaya zorlanmaktadır. İçinde yaşadığımız toplum açısından bakıldığında eğitim sisteminde izlenen yanlış politikalar, internet ve televizyonda insani değerleri hiçe sayan ve ahlakı tanımayan yayın, ifsat edici sosyal etkinlikler, aileyi, gençleri ve çocukları ilgilendiren yasaların uyumsuzluğu gibi nedenlerle toplumumuz hızlı bir şekilde ahlaki açıdan yozlaşmaktadır. Nesillerimiz kendi değerlerine yabancılaşmakta, türlü ifsat oyunlarıyla sapkınlıklara yönlendirilerek ifsad edilmekte, erken yaşlarda suç oranları ve bağımlılıklar gün geçtikçe artmaktadır. Bütün bunları ve daha fazlasını göz önünde bulundurduğumuzda 10 yılı aşkın bir süredir yaptığımız çalışmalarımız kapsamında bir araya geldiğimiz kadınlarımızın, kızlarımızın, çocuklarımızın ve ailelerin ihtiyaçları, talepleri ve teveccühleri doğrultusunda çalışmalarımızın daha geniş kapsamlı şekilde devam etmesi için platform olarak sürdürdüğümüz çalışmalarımızı kurumsal olarak daha ileriye taşıyarak bir dernek çatısı altında sürdürmeye karar verdik. Bu vesileyle buradan Tessep ailesi olarak çalışmalarımıza Tesettür Seferberliği ve Erdemli Kadınlar Derneği olarak devam edeceğimizi kamuoyunun bilgisine sunarız.